Hepinize merhabalar arkadaşlar. TYT hazırlık kampında hücre bölünmeleri konusunda işlemiştik. Şimdi eşeysiz üreme kısmına geçiş yapıyoruz. Şekilli yani evreleri tespit etme sorularının yanı sıra eşeysiz üremeden özellikle partenogenezden deli gibi soru çıkıyor arkadaşlar. Şimdi buradaki eşeysiz üremeyi incelediğimizde önce elimizde bir tane bir ata var ve oluşan yavru ata canlının aynısı, yani ebeveyn sayısı 1. Temeli mitoz bölünmeye dayanır ve kural olarak kalıtsal çeşitlilik göstermediği için değişen ortam koşullarına uyumda güçleşir diyor. Diğer bir mevzumuz da şudur arkadaşlar. Burada üreme hızı hızlıdır. Yani bunlarda üreme hızı fazla. Burada eşeysiz üreme denmesinin sebebi burada döllenme olmaksızın yeni bir birey oluşur. O yüzden bu iki terime dikkat edeceğiz. Şimdi bu eşeysiz üreme çeşitlerine de baktığımızda arkadaşlar şöyle bir şey göreceğiz çeşitlerine. Bölünerek üreme var. Şurada bir i'miz, tomurcuklanma, B, T, ver, sep. Vejetatif, rejenerasyon, sporla üreme ve partenogenez ile üreme var. Yani eşeysiz üreme çeşitleri bunlar ve biz bu dersimizde full bunları işleyeceğiz sevgili gençler. Şimdi bölünerek üremeye baktığımızda çoğunlukla tek hücrelilerde görülecek arkadaşlar. Bakteri, arke ve bazı protistlerde görülür. Ama dediğim gibi önemli olan bunun nasıl bir hücrede görüldüğü, tek hücrelilerde görülüyor. Yani prokaryot bir canlı da bölünerek üreyebilir, ökaryot bir canlı da bölünerek üreyebilir. Paramesyum DNA'sını eşler, sitoplazmasını böler. Amip her yönden kendini eşleyip bölebilir. Öglena ise tamamen boydan işleyerek kendisini bölebiliyor. Şimdi tomurcuklanma, ana canlıdan oluşan bir tomurcuktan yeni bir birey oluşuyor diyor. Şimdi bunlar koloni de oluşturabilirler. Bunlar ana canlıdan ayrı da yaşayabilirler. Hidra ve tomurcuklanmasıyla oluşan birey ana bireye bağlı olarak yaşıyorsa polip, Ama ayrı yatışıyorsa da, ayrı yaşayabiliyorsa da medusa evresi, yani bunlarda deniz anası olayı görülebiliyor. O zaman ne olacak biliyor musunuz? Buradan çıkan tomurcukta da yine arkadaşlar DNA eşlenecek. Bu DNA'nın eşlenmesiyle birlikte burada bir döllenme vesaire falan yok. Yine profaz, metafaz, anafaz, telofaz yok. Doğrudan bir bölünme gerçekleşmeye başlayacak. Şimdi burada diğer önemli olan bir kısmı da bunu kimler yapar? Şimdi iki tane önemli örneği var. Bira mayası bu hangi aleme ait? Mantar alemine. Diğeri de arkadaşlar hidralar. Hidralar hangi aleme giriyor? Omurgasız hayvanlara. Yani tomurcuklanarak üreme hayvanlar aleminde de gözlenebilen bir şeymiş. Sporlanma ise, sporlanmada aslında genetik çeşitlilik görülebiliyor. Plazmodium, mantar, algler ve özellikle ve özellikle tohumsuz bitkilerde görülüyor. Olumsuz koşullara dayanıklı, sağlam bir örteyle kaplı olan spor denilen hücrelerden oluşuyorlar. Bunlar çevre şartlarına dayanıklıdır. Şimdi buradaki mantar taşıdığı kromozom takımı sayısına göre mayoz veya mitoz geçirecekler. Ama önemli olan buradan şuraya doğru geçişlerde döllenme olmaksızın, döllenme olmadan bir gelişme görülebiliyor mu? Görülebiliyor. Yani o yüzden arkadaşlar biz şu evreden sonraki olayı aslında eşeysiz üreme olarak kabul edeceğiz. Vejetatif üreme ise ana bireyden alınan bir parçadan ya da bir hücreden yeni bir birey oluşabiliyor. Ama önemli olan bu bitkisel dokularının sürekli bölünebilme özelliğine sahip olmasıdır. Onun adı da zaten meristem hücrelerdir. Bir tek zaten meristem hücresi bölünebiliyor. Bunu da AYT kısmında tekrar göreceğiz. Sürünücü gövdede ana bitkiden gelişen bir sürünücü gövdemiz var. Belli aralıklarla toprağa kök salıyorlar. Yani bunların şuradaki gördüğünüz gövde kısmı arkadaşlar genelde odunsu değil, otsu. Dolayısıyla bunlar yukarı doğru uzadığında dik kalamıyorlar. Ne oluyorlar? Toprağa düşüyorlar. Toprağa düştüğü yerden gördüğünüz gibi yeni bir kök oluşturabiliyorlar. Örnekleri nedir bunların? Çileklerdir arkadaşlar. Yumru ile üreme, patatesde olduğu gibi yumru gövde üzerinde gelişen bir gözlerle, yani şunlar tomurcuk değilmiş arkadaşlar, yumruymuş. Soğanla üreme, toprak altında gelişen etli, sulu, yassı bir yapraklardan oluşan bir gövde şeklidir. Hani biz bunu genellikle gerçekten tükettiğimiz soğan olarak biliyoruz ama lale, zambak gibi bitkiler de soğanla üreyebiliyor.
Çelik ile üreme. Bunlar ana bitkiden çoğaltmak amacıyla genellikle yaprak ve gövdeden alınır. Bahçecilik ve tarım sektöründe en çok başvurulan yöntemlerdir. Üstün özelliğe sahip bir bitkiden, yani üstün özellikten kastı ne? Göze hoş gelen, daha renkli, daha canlı gözüken kısmı keseriz ve aynısından üretmeye çalışırız. Ve dolayısıyla abi bunlarla tek tek köklendirip yüzlercesini kısa sürede üretebiliyoruz. Rizomlar da, bunlar da toprak altında kök benzeri yapılardır ama bir kök değil gövdedir. Bunlar arkadaşlar zencefil örnek verilebilir. Aşılama, aşılamayla iki bitkinin parçasının tek bitkiymiş gibi kaynaşıp büyüyerek gelişmesine verilen isimdir. Eklenen parçaya aşı adını alıp bitkinin üst kısmını meydana getirir. Bitkinin alt kısmında da kökünü meydana getiren anaç dediğimiz bir kısım vardır. İşte turunç meyvesini biz bu şekilde elde edebiliyoruz. Dallandırma da toprağa yakın çıkan bir dalı büküyoruz. Yere değen kısmının toprakla örtülmesiyle ucunun toprağın dışında kalmasıyla sağlayabiliyoruz ve buradan yeniden köklenebiliyor. Mesela asma ağaçları ve kiviler bu şekilde üretiliyor. Tabi üretimi birazcık vakit alıyor. Ancak bizim en fazla karşımıza çıkacak olan olay doku kültürü. Şimdi doku kültürü ile vejetatif üreme yöntemlerinden birisi. Biz ne yapıyoruz? Steril şartlarda yatay bir besin ortamına bitkiye ait hücreyi veya doku parçasından yeni bir bitki elde etmeye çalışıyoruz. Peki işte havuçtan alınan bu doku hücreleri nasıl bir dokuydu arkadaşlar? Sürekli bölünebilen bir dokuydu değil mi? Ne dokusuydu hatta o? Meristem dokusuydu. Bu hücreleri aldık. Besin ortamına koyduk. Bunları şimdi besi ortamına koyduktan sonra kalluslar oluştu. Kalluslar daha farklılaşmamış kök hücreler. Şimdi farklılaşmak ne demek? Burada dikkat etmemiz gereken olay o. Farklılaşma demek elinizde bir tane kök hücre vardır. Siz bu kök hücreden gidip de böyle başka bir hayvan yapmazsınız. Başka bir doku yaparsınız. İşte karaciğer dokusuna dönüştürürsünüz. Kök hücre karaciğer dokusuna farklılaşmıştır. Kas dokusuna dönmüştür. Kasa farklılaşmıştır. Kallusta da ne olacak arkadaşlar? Bitkiye ait organlar gelişecek. Buraya biz büyüme hormonunu alıyoruz. Büyüme hormonunu vermesiyle birlikte bunlar ne oluyor arkadaşlar? Dallanıyorlar ve kökleniyorlar ve olgun havuç bitkisi elde ediliyor. Peki vejetatif üreme neden önemli? Bunlar ticari değeri yüksek bitkileri üretebiliyoruz.
Yani ilaç sanayisinde kullanılan birçok bitki var arkadaşlar. İşte karanfillerdir, zencefillerdir, tarçın, yok tarçın çok kullanılmaz aslında da böyle parasetamol yapan böyle mentol ağaçları, bunlar ticari değeri yüksek olan bitkilerdir arkadaşlar. Bunları üretirken ve nesli tükenmekte olan, nesli tükenme tehlikesinde olan bitkileri çoğaltmada vejetatif üreme çok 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 önem arz ediyor. Yani bize doku kültürünün dışında bir şey sorsalar gerçekten vejetatif üremenin günlük hayatımızda nasıl bir faydası vardır diye sorarlar. O yüzden ticari değeri yüksek ve nesli tükenmekte olan bitkileri üretmede de vejetatif üremenin görev aldığını söyleyebiliriz. Şimdi rejenerasyonda da kopan vücut parçalarının eksik kısımlarını tamamlayarak yeni bir canlı oluşturabiliyor. Burada mitoz ve farklılaşma görülür. Son zamanlarda unutmayınız, farklılaşma bilgisi çok fazla karşımıza çıkıyor. Şimdi burada vücut düzeyinde bir rejenerasyonda planarya ve deniz yıldızında görülebiliyor. Yani burada birey sayısında bir artış var. Kopan bir parçadan yeni bir canlı oluşuyor. Organ düzeyinde rejenerasyon ise kertenkelenin kopan kuyruğunun oluşması, yengeçin kopan kolunun oluşması. Doku düzeyinde rejenerasyon gelişmiş canlılarda, yani bizde yaraların iyileşmesinde çok büyük görev alıyor. Canlı gelişmişliğiyle rejenerasyon yeteneği ters orantılıdır. Yani gelişmişlik arttıkça rejenerasyon olayı da azalır. Şimdi burada görüyorsunuz adamı buradan kesmişler arkadaşlar. Burada merkezi disk içerirse, yani kalıtım materyali içerirse deniz yıldızı yeni kopan bir kısmından yeni bir deniz yıldızı oluşturabiliyor. Partenogenez dediğimiz olayda döllenmemiş yumurta hücresinin mitoz bölünmeleriyle gelişerek yeni bir birey oluşturması. Bunu biz yaprak biti, su perisi, kelebeklerde görebiliyoruz ama en çok arılarda göreceğiz. Kraliçe arı üreme kanalına bağlı sperm kesesine sahip. Çiftleşme sırasında erkek arıdan aldığı bu spermleri burada depoluyor. Yumurta bırakacağı zaman da keseyi açar, yumurtayı döller. Bazen keseyi kapalı tutar ve sadece yumurta da bırakabilir. Döllenmiş yumurtadan arkadaşlar erkek arı oluşur. Dolayısıyla arı sütüyle beslenen kraliçe arı olurken çiçek tozuyla beslenenler işçi arı olur. Döllenmiş yumurtalardan açığa sadece dişi arılar çıkar. Döllenmemiş yumurtalardan, pardon arkadaşlar. Şurayı düzgün yazmam gerekiyor. Ters okumuşum. Kusura bakmayınız.
Döllenmiş yumurtadan dişi arılar oluşurken döllenmemiş yumurtalardan erkek arı oluşurlar. Bunların vücut kromozomları N kromozomludur. Dolayısıyla spermlerini de mitozla üretecekler. Bazı omurgalılarda kamçılı kuyruklu kertenkelelerin sadece partenogenezle üremesini görebiliyoruz. Bu türlerde yalnızca dişi bireyler vardır. Üreme mevsiminde bazı dişiler erkek rolü üstleniyor. Şimdi yumurta meydana gelirken oluşan bu N kromozomlu yumurta ile yok olması beklenen kutup hücreleri böyle yan yana geliyor. Bunlar kaynaşıyor ve iki N kromozomlu dişi bireyler oluşuyor diyor. Hani buradaki 4 tane yumurta oluşacak ya arkadaşlar mayozda. Bunlardan bir tanesi diğeriyle döllenirken geri kalan 3 tanesi ya da 4 tanesi kaç tane varsa kaynaşıp yeni dişiler üretebiliyormuş. Kamçı kuyruklu kertenkelelerde. Normal partenogenetik gelişime uğramayan türlerin yumurtaları sıcaklık, pH, işte suyun tuzluk derecesine göre değiştirerek ya da kimyasala maruz bırakarak döllenmeden gelişmeyi sağlayabilecek bir deneysel partenogenez muhabbetimiz de var. Yani arkadaşlar bizim burada bilmemiz gereken olay şu. Kraliçe arı her zaman N, 2N. Yani bu tip yerlerde dişi hep 2N, erkek ise N kromozomlu. Kraliçe arı mayoz bölünmeyle yumurtalarını oluşturduğu neden? Çünkü bunlar üretken, mayoz geçirebiliyorlar. Yumurtalarını oluşturdu. Bunlar mayozla, erkek arı N kromozomlu olduğu için spermlerini mitozla oluşturdu. Zigot neyle gelişiyor arkadaşlar? Döllenme ile gelişebiliyor ve zigot 2N kromozomlu bir dişi embriyoyu oluşturuyor. Yani zigotun cinsiyeti aslında belli. Bunun cinsiyeti kesin ve kesin dişi. Beslenmesine göre de işçi arı ya da kraliçe olarak karşımıza çıkıyor. Arı sütüyle beslenirse kraliçe arı, bunlar polen ile beslenirse de işçi arı oluyor. Ama işçi arının burada bir önemi var. İşçi arı kısır ve bu şekilde dışarıdaki etkilerle cinsiyet belirlemede rol oynanmasına biz modifikasyon diyoruz. Ve bu modifikasyon olayı herhangi bir şekilde kalıtsal değil. Diğer bir önemli olan olaysa partenogenez ile oluşan erkek arılar. Şimdi partenogenezle oluşan bu erkek arıların sizce genetik özellikleri birbirinden farklı mıdır? Erkek arıların tabii ki de genetik özellikleri farklıdır.
Bakınız buradaki olayı aman diyeyim unutmayın. Çünkü bu yumurtalar döllenmeden gelişmiyor mu arkadaşlar? Evet, onlar neyle oluştu? Mayoz. 4 tane farklı yumurta mayozla oluştu. Biri döllenmeye gitti, 3 tane kaldı. Bu üçü de zaten mayozla oluştu. Her birisi birbirinden farklı genetik özelliklere sahiptir. Kraliçe arı mayozlu yumurtalarını oluşturdu. Erkek arı haploid olduğu için spermlerini mitozla oluştu. Döllenmiş yumurtalar ikienler. İşte arı sütüyle beslenirse kraliçe, çiçek tozuyla beslenirse işçi arıya dönüşür. Döllenmemiş yumurta mitoz ile gelişerek erkek arıyı oluştururdu ve biz bu olaya partenogenez adını veriyorduk. Peki ortaya çıkan sorular nasıl arkadaşlar? Hemen bakalım. Bal arılarının üremeleri, yumurta hücreleri mayoz, spermler mitozla meydana gelmiştir diyor ve bize hangileri yanlıştır diyor. Kraliçe arının yumurtaları N kromozomludur. Şimdi kraliçe arı zaten 2N'de, yumurtasını mayozla oluştu. Erkek arı M'di, spermlerini de mitozla oluşturmuştu. O zaman bu doğru. Erkek arılar N kromozomlu, kraliçe arılar 2N kromozomlu, işçi arılar da 2N kromozomlu. Neden? İkisi de dişidir çünkü. Ama erkek arıların spermleri N kromozomludur, 2N kromozomlu değil. Yine bize olayları vermişler. Çok rahat görebilirsiniz arkadaşlar. 2M'den N'e düşmüş. K olayının olacağı tek bir şey var. O da mayoz. Buradan mitozla oluşacak bu hücre ne olabilir? Sperm hücresi olabilir. Bunlar döllenmeyle sadece 2N kromozomlu hale gelebilirler. Ve erkek arının oluşması olayına da biz ne diyorduk? Partenogenez adını veriyorduk. O zaman cevaba bakalım. K olayı mayoz. N olayı partenogenez. L olayı ne olacak arkadaşlar? Sperm olacak. Ötekisi de ne olacak arkadaşlar? Zigot olacak. Birinci spermatositler mayozla oluşur. Biz burada mayoz yaptık mı arkadaşlar? Yapmadık. Ne yaptık? Mitoz yaptık. Aşağıdaki şekildeki üremeyle sonuçlanan rejenerasyon olayı aşağıda özetlenmiştir. Buradan kesmişiz, iki yeni canlı yapmışız ve burada yaparken ki üreme şeklimiz nasıl? Eşeysiz üreme. İlk süresince mitoz bölünme oluşmuş, mayoz bölünme olmamış ama farklılaşmada olmalı. Neden abi? Buradaki hücreler yeni deniz yıldızının kollarına farklılaşmış. Yeni kalıtım materyaline farklılaşmış. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor.
Birisinde medüz var bu taraflarda, diğerinde polip var. Ama nasıl üreme yapmışlar bunlar? Tomurcuklanmayla yapmışlar. İşte bize birisi koloni bir şeklinde yaşıyorsa polipler, düz bir şekilde serbest yaşıyorsa da medüzler demişler. Polipler koloni oluşturabilirken medüzler oluşturmaz. Medüzün genetik yapısı ata canlının genetik yapısından farklıdır diyor. Hayır. Neden? Tomurcuklanma eşeysiz bir üreme biçimidir. Eşeysiz bir üremede mutasyonun işin içine koymadığı müddetçe genetik farklılık söyleyemeyiz. Medüzler tek hücreli falan değildir. Deniz anaları gayet de gözle görülüyor. Çok hücrelidir arkadaşlar. 1 numaralı bira mayasından tomurcuklanmayı, 2 numaralı hücre canlısına bölünmeyi göstermiş. Baktık arkadaşlar. Burada bir eşeysiz üreme var. Bölünme dediğimiz şey yine eşeysiz bir üreme. İkisinde de canlı sayısı artar. Oluşan yavrular ana canlılarıyla aynı genetik özelliklere sahiptir. Bunlar sitoplazmasını yavruya eşit olarak dağıttı mı? Tomurcuklanmada eşit olarak dağıtılmadı. Biri büyük, biri küçük. Bakterilerde de mesela bunların biri büyük, biri küçük olabilir. Dolayısıyla iki olay içinde bunlar ortak değildir. Bölünme ile üremede bakmamız gereken olay nedir? Tek hücreli olması. Bakıyorum bakteri tek hücreli, öglena tek hücreli, paramesyum tek hücreli, amip tek hücreli. Hatta hatırlatmak olsun bu üçü ökaryotken bakteri nasıldı arkadaşlar? Prokaryot tek hücreliydi. O zaman bunların hepsi eşeysiz ve bölünerek ürer diyeceğiz. Aşağıdakilerden hangisinde meydana gelen yavrular arasında genetik farklılığın oluşması beklenmez? Arkadaş kendi kendini döllese bile yumurtasını ve spermini mayozla oluşturacak. Bunlar da genetik çeşitlilik görülmesi sağlanabilir. Partenogenezle çoğalan arılar erkek arılardı. Dişinin mayoz bölünmesi sonucundaki oluşan yumurtalardan çıktığı için farklılık gözükebiliyordu. Tohum eşeyli üreme sonucunda çıkar. Spor ya mayozla ya mitozla oluşturuyordu. Ama bitkilerdeki vejetatif üremede herhangi bir şekilde genetik çeşitlilik yoktu arkadaşlar. Yine getirdik. Buradaki deniz yıldızına baktık. Buna ait üreme biçimi neydi arkadaşlar? Direkt rejenerasyonda. Doku kültürü tekniği ile ilgili hangileri doğrudur? Kök, gövde ve dal uçlarından alınan küçük doku parçaları steril besi ortamında büyümeye bırakılır. Bu düzensiz küme hücrelerine kallus denir. Kallustan farklılaşan hücreler kalıtsal olarak birbirinden farklı değil, birbirinin aynısı birçok hücreye dönüşür. Bunlar köklenir ve gövdelenerekten büyüyebilirler. Rejenerasyonla üreme. Planarya ve deniz yıldızında vardı ama kertenkelede birey sayısı artmıyordu arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar da bir üreme biçimi değil de yenilenme biçimiydi. Ama planaryada ve deniz anasında birey sayısı artıyordu.
Partenogenez sorularımıza devam edelim. Kraliçe arı, erkek arı. Bir numaralı olay nedir arkadaşlar? Mayoz. Neden? 2N kromozomlu. Erkek N kromozomlu, sperm de N kromozomlu. N'den N'e götürüyorsak mitoz, döllenme. Şuradaki olay da bizim modifikasyondu. Hemen bakalım. Bir de oluşan yumurtalar birbirinden farklı kalıtsal yapıya sahip çünkü mayoz geçirmiştir. 2. Mitoz olduğunda bir erkek arının oluşturduğu spermlerin tamamı aynı kalıtsal yapıdadır. Doğru. 3'te döllenme görülür ve bunun sonucunda oluşan dişi arıların hepsi 2N kromozomludur. Doğru. 5'te beslenme farklılığına bağlı olarak farklı arılar oluşur. Doğru. 4'te oluşan erkek arıların tamamı aynı kalıtsal yapıdadır diyor. Hayır, farklı yapıdadır. Neden? Yumurtalar arkadaşlar mayozla oluştu çünkü. O yüzden dikkat edelim. Bal arılarında bulunan kraliçe, erkek ve dişi. Arkadaş kraliçe ve işçi arılar dişiydi. O yüzden onlar 2N olacak. Erkeklerde herhangi bir şekilde burada şeyin olmaması lazım arkadaşlar. 2N olmaması lazım. Dişilerde N kromozomlu olmaması lazım. Ne oldu arkadaşlar? Cevap Ceyhan oldu. Bize üreme ile ilgili yapıları vermişler ve bunları eşleştirmemizi istemişler. Arkadaşlar ben direkt net bir şekilde yazabilirim. Hidra gördüysem tomurcuk. Bitki gördüysem vejetatif. Arı gördüysem partenogenez. Şurada gördüm bir rejenerasyon. Burada gördüm arkadaşlar bölünerek üreme. Diyor ki yukarıdaki verilen eşeysiz üreme tanımı, eşeysiz üremeyi resimli örneklerden hangileri değiştirilirse doğru olur diyor. Bize demiş ki rejenerasyonla üremeye B demiş. B'nin bir kere değiştirilmesi lazım. Tomurcuklanmayla üreme A demiş, tomurcuklanmayla ürememiz doğru. Bölünerek üremeye C demiş, bölünerek ürememiz de doğru. Vejetatif üremenin B olması lazımdı, o da gitti. Partenogenezle üremede D'ydi, o da doğru. Bize hangisi yanlış diye sormuşlar. O zaman 1 ve 4 değiştirilmesi gerekiyormuş arkadaşlar. Şimdi burada yine basit bir partenogenezi vermişler. Yumurta ve sperm hücreleri 1, 2, 3 numaralı hücreler hakkında hangileri doğrudur diyor. 1 numaralı hücrenin gelişmesi sonucunda sadece erkek arılar oluşur. Neden? Buradaki hücreler büyüyüp gelişip döllenmeden geliştiği için partenogenezle oluşuyordu. Oluşan arıların hepsi de erkek arıydı. 2. Yumurta hücreleri mayoz bölünme sonucunda meydana gelir. Doğru. Kraliçe arı 2N.
2 numaralı hücrenin gelişmesiyle kraliçe arı oluşabilir. Evet, döllenme sonucunda kraliçe arı oluşabilir. Sperm hücreleri sadece mitozda oluşur. 3 numaralı hücrenin gelişmesiyle işçi arı oluşur diyor. Dikkat, işçi arılar 2N kromozomlu ama buradan oluşacak bu hücre ne olacak arkadaşlar? N kromozomlu. Bu 2N kromozomlu, bu N kromozomlu. Kraliçe işçi arılar N kromozomlu olamazlar. Onlar 2N kromozomlu olacaklar. Böylelikle eşeysiz üremeyi arkadaşlar bitirdik. Tekrarlarınızı yapmayı unutmayın. Anlamadığınız yerleri yorumlarda belirtin. Cevap vermeye çalışacağım. Öteki dersimizde mayoz ve eşeyli üreme ile devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.